Efecan Oyunda kanalından ben Efecan. Bugün sizlere arkadaşlar e, kanalım yeni ismi Efecan Oyunda oldu arkadaşlar. E, hepinizi tebrik ediyorum. Çok abone olmasak da dokuz aboneyiz arkadaşlar. E, hemen videomuza başlayalım. Bugünkü videomuzda bully nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Google'a giriyoruz. E, buraya sağlam indir yazıyoruz arkadaşlar. Sağlam indir. En baştakine tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, sağlam indir güvenilir bir site arkadaşlar. Virüslü falan da değil. Bende bully var şu an. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Buna tıklayıp bakalım hangisini, zaten bir tane var, ona tıklıyorsun arkadaşlar. Link bir. Bakın, yok bu değil. Bakayım bakayım bu mu? Bu da değil. En hangisiydi ya benimki? Yok, bu Robit'i sevmiyorum zaten. Driver. Bu olabilir. Evet, bu bu arkadaşlar. Buna girip indire basıyoruz arkadaşlar. İndire gandhi şaka yaptım tabii ki de. Yine de indire tıkladınız arkadaşlar. Hatta göstereyim. Garanti olsun. Evet, gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Biraz zamanınızı al- alabilir ama yani zamanınızı alırsa da iyi olur arkadaşlar. Çünkü oyunun açılması için zaman lazım. Ben de bunu şu an açık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu. Ee, bunun R A R dosyası neredeydi? Bunu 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 bunu. Bunu diyor ya. Ne yazık ki bulamadım derken buldum, evet. Bunu böyle bir şey arkadaşlar. Ee, bu dosyayı alıp buraya katacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Ee, bully yani tıklayıp setup'a tıklayıp açabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şurada da yüklenir zaten, böyle yazar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.